Herif İstanbul'da bir yerlerde. Onu arayacağımıza burada pilav yiyoruz.
Pilav güzel ama değil mi? Ben keşfettim burayı.
Pilav güzel Bahar'cığım. Çok da güzel keşfetmişsin. Bravo sana ama meselemiz başka. Usta, Medar işi artık terör şubede. Rıza Baba karışmayacaksın diye kesin emir verdi. Lüzum olursa biz de gireriz devreye. Ama şimdilik bizlik bir durum yok. Ya sen de bir rahat dur artık usta.
Cemal'i vuran, Ekrem'i öldüren adamdan bahsediyoruz usta. O kadar rahatlık bana gelmez. Neyse siz rahat rahat yiyin pilavınızı. Bu kardeşiniz boş durmuyor. Dur bir Arda'yı arayayım.
Orada ne alaka ya?
Arayayım arayayım.
Abi bu seri katil mevzusuna Halis'in de karıştığını biliyor musun?
Bilmiyor, bilmesin de. Halise öteden beri gıcık. Duyarsa iyice delirir.
Arda ne yaptın?
Hala aynı yerdeyim. Emre'nin evinin önünde.
Vaziyet nasıl?
Cenaze için gelen giden eksik olmadı. Akrabalar falan var. Kızın annesi burada ağlayıp duruyor. Sanki üç gün önce kızını satmaya çalışan kendi değilmiş gibi.
Medar oraya gelmedi değil mi? Eminsin.
Yüzde yüz eminim abi. Şüpheli hiçbir durum yok.
Usta?
Hı.
Ne usta sen Arda'ya ne görev verdin?
Emre'nin evini izletiyoruz. Kız öldü, Medar'ın gönlü kızdaydı. Belli mi olur, belki ziyarete gelir.
He, kendi vurduğu kızın ailesini mi ziyaret edecek?
Belli olmaz Hakan, manyaktır o.
Usta vallahi çok zorluyorsun be. Tamam bırakmayalım herifin peşini de ama usulüne göre yapalım ya. Rıza babayı kızdırmadan yapalım. Ya bir kere de he de be. Lan kırk takla atıyorum seni ikna edeceğim diye. Yine yordun beni ya. Yordun, yordun.
Tamam tamam uzatma uzatma ya.
Of.
Arda bitir nöbeti, ayrıl oradan da eline sağlık. Oldu mu, rahatladınız mı? Karışmıyorum artık.
Zaten rahat durmazsın ki bilmiyor muyum ben seni? Öf.
Abi tadımız kaçmasın pilav ye.
Tamam tamam al. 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 Hmm.